Günaydın abi.
Günaydın. Önce Allah'ın selamını ver oğlum. Günahtır.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldın sen?
Oho, bugün sabah sabah çok iş bitirdim ben abi. Şu karşıdakinin malı vardı ya. Onları bu sabah ambara teslim ettim. Faturayı da postaya.
İyi tamam tamam uzatma. Bu Ali Bey'in söyledikleri ne oluyor?
Bir şey yok abi. Arkadaşlarla oradakiler için yardım toplaydık.
Yardım top ne oluyor şimdi? He?
Nasıl ne oluyor? Orası benim ülkem abi.
Başlatma şimdi ülkenden. Senin ülken burası, bayrağın da bu bayrak, anladın mı?
Sen oraları... Sen savaşı görmedin ama abi.
Görmedim ama kaç gece sizler için dua ettim biliyor musun sen? Gavurun zulmünden kurtulmak için, sizi kurtarmak için kaç kere ben dua ettim biliyor musun sen onu?
Duayla olmay.
Sus, sus! Dinden çıkma. Ölülere rahmet, hastalara şifa. Hastalara şifa dileyeceksin. Kimden? Ondan. Yaradan'dan. Allah'tan. Hayır ve şer de Allah'tandır.
Ufacık çocuklar ölüverdiler abi. Kaç kadın çığlığı var kulaklarımda bir bilsen. Hepsi de Allah'tan yardım istediler. Kendi kanımızla yüzlerimizi yıkadılar. Neredeydi?
Sus! Sus! Sus, günaha girme. Beni de kendine günaha sokma. Şimdi gebertirim seni, sus! Sana ev verdik, iş verdik, aş verdik, yatacak yer verdik. Sen hala isyan ediyorsun, sus! Sus, şimdi gebertirim seni, sus! Sadece güle ve dikenine şükretmek yeterli değil. Kul gül olmadan da şükredendir. Gel. Gel otur şöyle. Gel. Biliyorum kafan karışık şimdi. Hadi topla kendini. Hadi. Biliyorum. Aklını oynatacak gibisin. Günahın çirkin olmayan tek yanı ona edilen tövbedir. Tövbe et emi. Tövbe et. Beni de yabana atma. Cevapsız soruları kendine sormaktan vazgeç. Bırak, koyver gitsin.
Başta sonu bilmek yeter sandım. Sonda ne var? Ölüm. Ölümden sonra işte bunu bilince tamam sandım. Yaradan'ın korkusu, onun korkusu beni düzene sokar sandım. Ben sadece iyi bir insan olmak istedim Muhittin. Sadece iyi bir insan. O her zaman ve her yerde var. Yaradan her zaman her yerde var. Onun dediklerini yaparsan, onun istemediklerini yapmazsan, hem bu dünyada iyi bir insan olursun, hem de öbür dünyada rahat edersin. Ama olmadı. Olmuyor. Şeytan her zaman var. Belki de şeytan dediğimiz bizzat kendimiziz.